Sabah tutukluğu olan kişiler, sabah kalkamayan, hareket edemeyen, kalçasında tutukluğu olan kişiler lütfen az sonra tarif edeceğimiz fiziksel aktiviteyi kaçırmadan her anını dikkatle izleyerek ve dikkatle dinleyerekten ne yapsınlar? Her gün sabah uygulasınlar. Sabah tutukluğu ayak parmaklarımızda olabilir. Sabah tutukluğu bacak kaslarımızda olabilir, kalçamızda olabilir, femur başının çevresindeki bağlarında, çevredeki kaslarda, popo bölgesindeki gluteal kaslarımızda olabilir veyahut da bel çevresindeki yani iliolomber bağlarımızda veyahut da oradaki paravertebral kaslarımızda olabilir. İşte bunları yani işine gitmek isteyen, gerekse de işte ev hanımı olan herkes aslında bir an önce bu halden kurtulmak istiyor. Bunun için de çok basit, herhangi bir cihaz teşkilata ihtiyaç hissetmeden, henüz yatağından çıkmadan şu hareketlere başlaması onun gününün daha sağlıklı, daha mutlu geçmesine yardımcı olacaktır. Onun için de hareketimize ayak parmaklarıyla veyahut da ayaklarımızla başlıyoruz. Hasta henüz kalçasını, bacaklarını çok hareket ettirmeden ayaklarını sağa, sola, sola, sağa şeklinde yaklaşık bir on tekrar ile on beş tekrar ile, gerekirse yetmiyorsa yirmi otuz tekrar ile ne yapsın? Sağ sol hareketleriyle ayak bileklerinin ve ayak bileği çevresindeki ayakla bacak arasındaki o talokrural dediğimiz eklemin e, hareketlenmesine yardımcı olsun. Bunun ardından bir ayak bir ayak üstüne konaraktan artık yan kas zincirlerimizi, yani bacağın yan kas zincirlerini de devreye girerekten ne yapsın? Aynı şekilde on, on beş, yirmi, otuz tekrar yaparaktan bacaklarının sağa sola hareket etmesine yardımcı olsun. Aynı hareketi tekrar ne yapalım? Ayak değiştirerekten, pozisyon değiştirerekten tekrar bir şekilde yine sağ sol yaparak. Bu durumda mümkün olduğu kadar ayağımızla yere dokunmaya çalışalım, yatağımıza dokunmaya çalışalım. Çünkü ne kadar dokunursak o kadar daha fazla kas ve miyofasyal ağlarımızı, kas zincirlerimizi gerdirerekten ne yapmış olacağız? O bölgelere yardımcı olmuş olacağız. Ardından kalça çevresinde, femur başı çevresindeki bağlarımızın ve yine iliotibial bağlarımızın, gluteal bölgedeki kaslarımızın çalıştırılması için dizlerimizi bu sefer ardışık bir şekilde sağa ve sola yere, yatağa vurdurmaya çalışalım. Bu şekilde devam eden hareketimizi mümkünse yine dizlerimiz için de on, on beş, yirmi kez tekrarlayalım. Ardından son olaraktan bu hamlemizi üst seviyeye taşıyabilmek için bir ayağımızın bileğini diğer dizimizin üstüne koyaraktan veyahut da yanına koyaraktan bu şekilde daha büyük hacimde bir harekete ulaşmaya çalışalım. Ve bu şekilde kalçamızın en üst seviyede çalıştırılmasına ve özellikle de kalçamızın arka bölgesindeki, yani kalçayla belin bağlantılarının da harekete geçmesine yardımcı olaraktan ne yapalım? Hem belimizde var ise fıtıklaşma, hem kalçadaki sakroiliak eklemimizin nedir? Hareket hacmini artıraraktan o bölgedeki dolaşımı, o bölgedeki kas gruplarımızın esnetilmesini ve o bölgedeki bağların yapışma noktalarının da hareketlenmesiyle nedir? Günümüzün başlamasına yardımcı olalım. Sabah tutukluğunuza bu basit bir aşağıdan başlayaraktan yukarıya doğru bir hamleyle ne yapabilirsiniz? Yardımcı olabilirsiniz. Bu deneyimlerinizi lütfen uzun bir süre devam ettirin. Yani bir gün, iki günde yetinmeyin. Belki de birkaç aya yayaraktan her gün sabah düzenli bir şekilde bir iki dakikalık egzersizimizle bunu tamamlayalım.